Yalnız bunun derisini yüzmem için tabii çantamdan bir şeyden kurtulmam lazım. Oh, 85 dolar yok. Şu 10 dolarlıktan sanırım kurtulabilirim. Yalnız ayı derisi ne işe yarıyordu onu da bilmiyorum ama. Ayı derisi. Aa, bot. Aa. Yalnız var ya, mermim çok azaldı. Ve o arkadaşlar sanırım pompalı sesinden dolayı beni arıyorlar. Aa, şu hayvanlara bak, Allah'ım ne güzel. Ay ne güzel, şuna bak. Sanki başka bir hayvan var anlamadığım. Aa, bunlar kavga mı ediyor? Neyse. Bizi yine ilgilendirmiyor. Şimdi hedefimize tabii sudan gideceğiz. Görünen o ki. Ama biraz solda kalıyor yani. Şimdi, ha tabii şuradan şöyle gitsem sanırım gitmek istediğim yere ulaşırım. Tabii yolda davetsiz misafirlerle karşılaşmazsak. Ve tam karşıdalar. Yeniden karaya çıkmam gerekiyor ki bunlardan kurtulmam için. Hop hop hop, hadi in Jason. Hop hop. Oh. Hop hop. Yani bu her defasında olmaz ki ama her defasında. Neyse. Hop hop. Bir saniye, yağmalayamıyor muyum cesedi? Oo, derine gitti. Neyse biz işimize bakalım. Aa, ne kadar kaldı? Ha, tam karşıda sanırım. Aa, burada durup karaya mı çıkayım yoksa biraz daha gideyim mi? Sanırım burada dursam iyi olur. Ne kadar kaldı? Ha, yakın. Şu dağın ardında. Bu dağa buradan çıkamayacağız. Büyük ihtimalle buradan çıkacağız. Oh, orada bir kamp var ama. Acaba doğru patikada mıyım? Hadi buradan yukarı yol gidiyor olsun. Ne olur. Hayır, gitmiyor.
Ve Gözcü Kulesi. Gelmişken oraya da gidelim mi? Ha, hem burada şey de var. Tekrar buraya kadar kayabiliriz de oraya gidersek. Aslında var ya. Görev... Oo. Şu ağaç beni saklar mı? Ha? Saklamasa bile onlarla çatışmak istiyorum yani. Eyvah, araba geliyor. Gelmiyor. Bu arkadaşları öldürmek istiyorum. Başka çare yok.
Sick of this place. This island and everyone on it can burn in hell.
Allah kahretsin, taşı yanlış yere attım. Hayır hayır hayır, bakın orada. Orada. Geliyor. Lanet herif. Öl öl. Uuu. Bu arkadaşlar çok tehlikeli ya. Molotov kokteylleri var elinde. O arabamız da olacak. Güzel. Gerçi arabaya gerek yok zaten, kayacağız oraya doğru. Bu saat kuleleri. Hani sizler yorumlarınızda da belirttiniz. Önemli. Aslında hani bunları kayıt dışında yapma... Ne oluyor ya? Neyse biz yukarı doğru çıkalım da. Siz yorumlarınızda da belirttiniz. Hani onları yapsan, kayıt dışında yapsam bunları işine çok yarar diye ama. Neyse şimdilik hani rast gelmişken yapalım. Oh. Hani bu kadar ilginç yapmalarının mantığı nedir bu saat kuleleri? Normal bir tane merdiven yapsalardı, dümdüz çıksaydık. Evet. Oraya sanırım buradan. Bir de şey dikkatimi çekti. Kulelerin üstündeyken bakın başı dönüyor adamın. Bakın kamera çok azıcık savruluyor. Siz fark ediyor musunuz bilmiyorum. Hele en yukarıda daha çok savruluyor başı. Bak, başı dönüyor karakterin. Çok iyi yapmışlar ya. Hele burası en tepesi. Oo. Bayım.
Güzel. Uuu, su altı mağarası. Güzel. Radyo kulesini açtı. Bak, bak, başı nasıl dönüyor. Başını, buradan atlasak var ya. Hiç iyi şeyler olmaz. Heh, haritaya bakabiliriz. Şimdi açılan... Oh, bir saniye, biz neredeyiz ya? Heh. Tamam. Tam şu tarafta kaldı görev. Haydi bakalım. Oo. Oh, umarım bir şey olmaz ağaçlardan. Güzel. Oh. Dümdüz ileride. Bana bir silah lazım. Pompalı iyi güzel de hani pompalının yanına bir tane keskin nişan silahım olsa hiç fena olmazdı. Şurada bir şey var, gösteriyor, konteyner. Oo! Tam da pompalı mermisi bulduk, iyi mi? Hop! Bizim adamımız oradaymış.
How the f— You? <laughs> You fucker. You took your time getting here, didn't you? Personally, I'm worried that your heart's not in it anymore. But Jace, don't worry. Look at Keith. Keith just cries all the time now. Actually, it's become a bit of a drag.
Just shut up.
No. We've got a little history lesson for you. Listen up. Remember Zheng He with his treasure ships out trying to collect riches for the Mings? Remember him? Yes, Mr. Buxer, of course I remember. Answer that like that, right? When I ask you a question, answer me back, all right? Well, fucking Zheng He, he's got this captain called Lin Kong. And Lin Kong goes fucking AWOL with his ship's hold at the Chengyang full of Barclays, right? And he settles right here, enslaves all the locals, but Zheng He, ooh, fucking Zheng He, he sinks his little empire in just a few years.
Dövmesi çok güzel değil mi? Bakın.
What do you think happened to the treasure? Very good question, young Jace. Very astute. Well, the treasure, nobody knows where it is. It's not on the boat anymore. Hmm? And Lin Kong, that fucker's nowhere to be found. Treasure hunters have been after that crap ever since. Even the bloody Japs tore the island apart looking for it, but nobody knows where it is. So best not dawdle, Jace. Hmm? Chin up. Good luck.
Motherlode, evet artık hani karanlık bir yerlerin sırası gelmişti değil mi? Hemen bir şey kaçırdık mı bir bakalım. Buralarda kesin kaçırmış olduğumuz bir konteyner vardır diye tahmin... Aa bak. Seni unutacağımı mı sandın? 31 dolar. Aşağıda ne var ya? Aa, aşağıda da konteyner kutusu var. İnelim mi? <gasps> İn in in. Düştük sandım var ya. Aa, 76 dolar.
Güzel, bunu olmadı. Kayıt dışında da halledebilirim. Mermi. Oh be. Yalnız pompalı. Kaç? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane şarjörde 6 tane yedekte oluyor ya. Üf. Çok az kapasitesi var bu silahın. Ortam çok hoş. Hakikaten. Asansöre bineceğiz sanırım. Burası bir yere gitmiyor. Güzel, burada çalışmak zevkli olur.
I'm in a cave-in waiting to happen.
Hop hop hop, orada biri bir şey taşıyor. Bir saniye. Arkasını dönüp gidecek mi o? Onu bıraktıktan sonra.
Sweating like a pig. Chinese, Japanese, British, everyone's up. But none of those assholes ever stuck around for good. This place is ours now, and we're going to fucking keep it that way.
Sarhoş olacak yer değil buralar. Evet. Güzel, iyi başladık. Umarım şu adam farklı bir silah kullanıyordur ya. Herkes mi AK-47 kullanır bu oyunda ya? İyi, umarım o büyük adamdan görürüz de. Elinde lightmiş. Oo.
What keeps doing that?
Alkolik var orada yine. Bu tarafa doğru geliyor. Gel. Gel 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 gel. Aa, durdu. Taş atayım mı?
It was nothing.
Hop.
I'm not seeing it. You sure it was here? No! This can't happen!
Güzel. Kaç kişi var? Ah be, keşke bir kişi olsaydı.
Why do I talk to you? Stop yelling at me! Fuck me!
Uuu, çok iyi. O kazandığım skill'i ilk defa kullanabildim. Hahaha. Yalnız çatışmak da istiyorum aslında ama neyse, gidebildiğim yere kadar gideyim de en sonunda zaten çalışmak zorunda kalacağım sanırım. Yani böyle stealth gerektiren oyunlarda pek iyi değilim. Hitman'de de iyi değildim. Aa, mermimiz dolu. Bunu itmeli miyim? İtmesem de giderim ama neyse, itelim. Eyvah. İşte şimdi uyandılar.